Arkadaşlar merhaba. Bugün iş yerimize küçük bir misafirimiz var. Yuvadan düşmüş bir kuş. Şöyle kumru. Yavru uçamıyor. Birkaç gün önce arkadaşımız fark etmiş bulmuş. Ahmet arkadaşımız. Geldi burada bakıyor. Yemekhaneden aldığımız burguru vesaire ıslatıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi enjektörle falan gıdasını veriyor. Biraz ürkek tabii ki doğal olarak. Evet, hemen psikopata bağlıyor. <laughs> Tamam, bizden zarar gelmez gözüm. Zaten kanatları bayağı gelişmiş. Yakında uçar. Uçtuğundan emin olduktan sonra zaten salacağız. Şu an arkadaşlarımız hepsi paydosta olduğu için burası bizim firmanın kesimhanesi. Ben bir alt katta çalışıyorum, modelhanede. Şu an paydosta olduğu için kimse yok ama Ahmet arkadaşımızla da yetişirse videoya bir küçük bir sohbet yaparız. Allah razı olsun ondan. Yani çocuğu gibi bakıyor kuşa. Zamanında ben de böyle birkaç tane büyütmüştüm, bulmuştum. Hatta saksağım var. Bu karganın değişiği var ya, siyah beyaz. Ona kadar bulup büyütüp tekrar salmıştım. Hatta bir ara saksağım benim omzumda geziyordu sokakta. Millet şaşırıyordu. Tabii o zaman daha temiz kalpliydik, çocuktuk ortaokul yıllarında. Yine bu şekil kumru baktım. Benim bakmadığım sokak hayvanı kalmamıştır sanırsam. Bayağı fırça da yiyordum ama evden. Bu da biraz daha büyüyünce, uçunca salarız. Kendine bir yuva bulur artık. Kediye mediye yem olmaktan şimdilik kurtuldu. Öyle değil mi? Hı? Kursağın dolu mu senin? Oh, Ahmet 10 numara vermiş valla. Kursak dolu. Yerinde sıcak. Bundan iyisi uçmak, öyle diyeyim. Evet, yuvası şu. Kumaşların üzerinde. Bu şekil. Bakalım eğer denk gelirse salacağımız günde çekerim. Görüşmek üzere.